Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, birkaç tane çiçeğimi şöyle önüme aldım. Sizlerle sohbet etmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Burada kalanşo çiçeklerim var. Kırmızı açan, sarı. Sanırım bu da sarı açacak. Daha tomurcuklu. Bu sarı. Ve açelyem var arkadaşlar. Açelya çiçeğim. Ve yılbaşım var. Sadece birkaç tanesini dediğim gibi önüme aldım. Sohbet etmek istiyorum sizlerle. Şöyle yorumlardan yola çıkaraktan sohbet etmek istiyorum. Bu saydığım çiçeklerin hepsi soğuğa dayanıklı çiçekler arkadaşlar. Bunlar kapalı balkonda da olabilir. Ayaz almayan her yerde bu çiçekleri rahatlıkla bakabilirsiniz. Benim bu iki çiçeğime saksı değişimi yaptım biliyorsunuz. Daha sırada var, bu var. Bir de şu küçük kalanşom var. Sonrasında açelyemi de saksı değişimi yapmayı düşünüyorum. Ama birazcık daha beklemek istiyorum. Şu açelyemi biraz fazla sulamışım sanırım. Bu şekilde çiçeklerinin şuraları soldu arkadaşlar. Ama yeni yeni tomurcuklar veriyor. O yüzden üzülmüyorum. Biraz daha suyunu az vereceğiz. Yani açelya çiçeğiniz var ise suyunu az verin. Bu saydığım çiçeklere haftada bir kere su verin. Yazın da haftada iki kere su verin. Bu çiçekler suyu sevmiyor arkadaşlar. Onun dışında evin içinde duruyorlar. Çiçeklerde sineklenme, böceklenme diyorsunuz. Yapraklarında beyaz pamuklar var diyorsunuz. Mesela kalanşo çiçeği. Bir tane beyaz nemli bir bez alıyorum arkadaşlar. Şöyle normal evde toz alır gibi bunların altını üstünü çok fazla yıpratmadan temizliyorum. Eğer pamuk falan var ise, pamukçuk hastalığı var ise siz de beyaz bir bez ile, dilerseniz bunu aspirinli su ile de yapabilirsiniz. Yaprakların üzerinden tek tek geçiniz arkadaşlar. Sinek ve böceklenme var ise buna da kül. Kül gerçekten etkili. Hem kül çiçeklerin toprağına vitamin oluyor. Bunu da söyleyeyim. Bu da açelya çiçeğim dediğim gibi arkadaşlar. Bunun saksı değişimini yapacağız. Sizlerle beraber yapacağım yine. Videosunu sizlerle paylaşacağım. Açelya çiçeğini de çok seviyorum. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz açtı. Evet arkadaşlar, bugün şöyle kısa bir sohbet etmek istedim sizlerle. Siz bana yine yorumlara gelin. İstediğinizi sorun. Ben tabi bildiğim kadarıyla sizlere yanıtlamaya çalışırım sevgili arkadaşlarım. Ben çiçeklerimi çok seviyorum. Kendim çiçeklerime uygulamadığım hiçbir şeyi sizlere önermiyorum sevgili arkadaşlarım. Gerçekten bunu da bilin. Ben kendim uyguluyorum. Etkisini görüyorum. O yüzden sizlerle sürekli hemen hemen her gün paylaşıyorum. Bir çiçek sever olarak eminim çok çiçek seven arkadaşlarım da var.
Evet, kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi soruları sohbet etmek isterseniz, soru sormak isterseniz çiçekler için sizleri yorumlara bekliyorum.